İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Dinler şehri Hatay, Antakya'dan sektörün lider firması ZORSU İnşaat'tayız. Yanımızda firmamızın sahibi ve kendisi aynı zamanda inşaat mühendisi beyefendi Salih Zorsu bulunmakta. Bakalım bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Salih Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi firmamızın genel hatlarıyla çalışmalarını konuşacağız. İnsanlara uzun zamandır yaşam alanları oluşturuyorsunuz. Emeğinize, yüreğinize sağlık diyelim. Kısaca sizi bir tanıtalım. Salih Zorsu kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
1979 yılında Antakya'da doğdum. İlk orta ve lise eğitimi Antakya'da tamamladıktan sonra 96 yılında Kütahya'da inşaat mühendisi bölümünü kazandım.
Evet.
Ve tamamlayarak 2002'den itibaren Antakya'da
Bir firmada çalıştınız.
bir firmada çalıştık. Bir firmada çalıştıktan sonra 2004'ten itibaren de kendi inşaat firmamızı kurarak ağırlıklı yapsat üzerine hizmet vermekteyiz.
Hizmetler veriyorsunuz. Gayet güzel. Peki bu geçmiş dönemde 2004'ten itibaren yaptığınız projelerden biraz bahsedelim. Ne tarz projeler, kaç daire yaptık?
Antakya içinde özellikle 3+1 üzerine konut üretimi yapıyoruz. İkinci yaptığımız iş öğrenci apartları kampüs civarında 400'ün üzerinde apart tarzında teslim ettik.
Evet. Kaç tane yaptınız? Bunlar teslim edildi, oturuyorlar.
Şu anda teslim edilmiş 4-5 yıldır da kullanım aşamasında.
Evet.
Şu anda 102 dairelik yine 3 kampüs alanında 3 blok şeklinde öğrencilere yönelik apart yapmaktayız.
Kampüs alanda yine. Evet, daire bazında da projeleriniz var devam eden.
Antakya'da evet, Antakya'nın belirli bölgelerinde 3+1 ağırlıklı olmak üzere güzel konut üretmeye çalışıp
Evet. İnsanlara güzel yaşam alanları oluşturuyorsunuz.
alanları oluşturmaya çalışıyoruz.
Peki firmamız hizmet verirken neye dikkat eder, neye önem verir? Başlıklar vardır mutlaka.
Birinci önceliğimiz kalite, sektörle alakalı güven ve zamanında taahhüt ettiğimiz zamanda işimizi tam layıkıyla teslim etmeye özen gösteriyoruz.
Evet, bu önemli. Teslimler. Evet. Peki bir tane dairenizi konuşalım. Dairelerin içerisini konuşalım. Neler yapıyorsunuz zeminde, tavanda, mutfak bölümlerinde neler kullanıyoruz malzeme?
Biz özellikle daha proje aşamasından sonra inşaata ilk başladığımızdan itibaren temelden izolasyona da
Evet.
özen gösteriyoruz.
Yani mantolamalar da önemli değil mi?
Temelde mantolama, temel izolasyonlara su için, temellerin daha uzun ömürlü, dayanıklı olabilmesi için su izolasyonuna özen veriyoruz.
Evet.
Dış cephede yalıtıma çok özen gösteriyoruz. Onun haricinde TSE belgeli birinci sınıf ürünleri kullanıyoruz.
Birinci sınıf. Evet.
Bunda müşteri memnuniyetine de dikkat ediyoruz.
Zeminlerde fayans, tabii yaş zeminlerde.
Evet, bu bölge genellikle sıcak bölge olduğu için fayansı tercih ediyoruz çoğunlukla.
Evet. Evet.
Bazı projelerimizde parkede kullanıyoruz ama birinci tercihimiz seramik.
Evet. Tavanlarda boya renkleri, seçeneklerde neler yapıyoruz?
Tavanlarda boya seçeneklerini biz müşteri memnuniyetine önem gösterdiğimiz için, Yapsat'ta birinci kalemimiz olduğu için boya tercihlerinde renklerde özellikle müşterilerimize öncelik yapıyoruz.
Ha, onları bir istişare yapıyorsunuz.
Evet.
Ona göre hareket ediyorsunuz.
Tavanlarda da asma tavan uygulaması yapıyoruz.
Evet.
Banyolarda yine seramik seçimlerinde renk ve modellerinde yine müşterilerimize öncelik sunuyoruz.
Burada şunu ortaya çıkarıyoruz. Siz hep böyle müşterilerinizle hep dirsek temasında onlarla beraber karar veriyorsunuz.
Evet, diyalog içindeyiz. Evet, evet.
O da güzel bir şey. Peki uzman bir kadronuz var. Kaç kişilik bir kadro var? Bu plan ve projeler daha nerelerde devam edecek?
Şu anda bizim çalışan sayımız, yani inşaatlarda 30.
Evet.
30 civarında çalışan sayımız var. İki farklı büromuz ve mağazamızda çalışan sayımız da 4 kişi.
Evet.
Şu anda devam eden 3 projemiz var. Yapsat üzerine yeri geldiğinde kampüs civarında apart olarak, yeri geldiğinde de Antakya içinde farklı semtlerde Yapsat'a devam edeceğiz.
Devam edeceksiniz.
Hedefimiz Antakya'da ulaşabildiğimiz en üst seviyeye ulaşıp güzel projelere imza atmak.
İnşallah diyelim, başarılarınız daim olsun. Bir de şimdi bu temel önemli dedik. Türkiye bir deprem kuşağı üzerinde bir gerçekle yaşayan bir ülkedeyiz. Yapı denetimleri de önemli. Bu doğrultuda nasıl bir işleyiş var?
Şimdi zaten ilk proje aşamasında bir yapı denetim firmasıyla anlaşıyoruz. Yapı denetim temelden inşaatın bitimine kadar sürekli bizi denetim altına alıyor.
Demir, beton örnekleri herhalde.
Depon aldırıyoruz sürekli her kademede. Demir ve betondan sonra da incesinde de bitiminde de tamamen denetim altındayız ve bundan zevk alıyoruz açıkçası.
Evet.
Projeye uygunluğunu birebir sağlıyoruz ve denetimlerin sürekli yapılması taraftar olarak sürekli de yaptırıyoruz.
Gayet güzel. Peki şimdi sizde plan, proje, taahhüt, müteahhitlik hizmetleri mevcut.
Evet.
Bir de firmamızın bir yapı marketi var.
Evet.
Nerede market yerimiz? Orada ne tür satışlar var?
3 yıl önce Serinyol, Antakya'ya bağlı Serinyol mahallesinde bir yapı market açtık. Orada seramik, sıhhi tesisat, montaj malzemeleri, boya, Kalorifer petekleri, bunlara yardımcı ürünlerinde satışını yaptığımız bir mağaza açtık.
Evet. Yani inşaatla ilgili aklımıza gelebilecek hemen hemen birçok kalem iş orada satışı da yapılabiliyor.
Evet, evet. Evet, şu anda devam ediyor.
Peki müşterilere bu destek hizmetleriniz var mı? Yaptığınız işlerde olumsuzluklar olabilir. Gayet doğal, her sektörde olduğu gibi.
Evet.
Sizde de bu tarz destek var mı?
Evet, yani mesela yaptığımız inşaatlar sonuçta birçok insanın çalıştığı, imal ettiği bir sektör.
Evet.
Fabrikasyon değil. Bunun için ister istemez bazı hatalar oluyor. Bunlar da biz zaten müşteri memnuniyetine önem verdiğimiz için birebir de sürekli müşterimizle görüştüğümüz için herhangi bir sıkıntıda bize ulaşıyorlar. Biz de ustalarımıza uğraşarak onların sıkıntılarını en kısa sürede gidermeye çalışıyoruz.
Hızlı bir şekilde gideriyoruz.
Evet.
Peki başarılarınız daim olsun diyelim. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden şöyle bölge halkına, Antakya'nın geneline bir teşekkür, son sözleriniz.
Ben genç yaşta bu sektöre girdim. Kendi işimi genç yaşta kurdum. Şu ana kadar bize yani alım satım ve ondan sonraki bizi tercih ettikleri için, bize yardımcı oldukları için tüm müşterilerimize, çevremize, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Ayrıca siz de bu sektöre sektörel bazda gelip burada bize diğer bölgelere tanıttığınız için de ayrıca size de çok teşekkür ediyoruz.
Peki ben size başarılar diliyorum Salih Bey. Çalışanlarınızla, ailenizle bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız. Devam eden bu güzel çalışmalarınızda farklı bir projenizde, farklı bir lokasyonda tekrar buluşmak dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Hatay, Antakya'dan sektörün lider firması Zorsu İnşaat'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.